Merhaba dostlarım. Bugün sizlere Antik Mezopotamya'nın en ünlü edebi eserlerinden biri olan Enuma Elish Destanı'nı anlatacağım. Bu destan evrenin ve insanlığın kökenini anlatan bir yaratılış hikayesi olarak biliniyor. Adını destanın ilk satırlarındaki Enuma Elish, yani yukarıdaki gökyüzü henüz adlandırılmamışken sözlerinden alıyor. Bu metin sadece mitolojik bir hikaye değil, aynı zamanda Babil kültürünün inançlarını, tanrılarını ve evren anlayışını yansıtan bir hazine. Peki bu destan neden bu kadar önemli? Gelin birlikte bu sorunun cevabını arayalım. Enuma Elish milattan önce iki binli yıllarda Babil'de yazıya geçirilmiş olsa da kökenleri daha eski Sümer mitolojisine kadar uzanıyor. Destan Babil'in baş tanrısı Marduk'un yükselişini ve diğer tanrılar üzerindeki hakimiyetini anlatır. Bu hikaye sadece dini bir metin değil, aynı zamanda Babil'in siyasi gücünü meşrulaştırmak için kullanılan bir araçtı. Destan Akadça dilinde yazılmış ve kil tabletler üzerine kaydedilmiş. Bu tabletler on dokuzuncu yüzyılda arkeologlar tarafından keşfedildi ve bugün dünyanın dört bir yanında müzelerde sergileniyor. Enuma Elish özellikle Yeni Yıl Festivali Akitu sırasında okunurdu. Bu festival Babil'de tanrıların düzeni yeniden tesis ettiği ve kralın gücünün tanrılar tarafından onaylandığı bir kutlama olarak görülürdü. Enuma Elish yedi tabletten oluşur ve her tablet evrenin yaratılış sürecinin farklı bir aşamasını anlatır. İşte destanın ana hatları. Tablet bir. Başlangıç ve Kaos. Destan evrenin henüz şekillenmediği bir zamanda başlar. İlk varlıklar tatlı su tanrısı Apsu ve tuzlu su tanrıçası Tiamat'tır. Bu ikili diğer tanrıların ortaya çıkmasına neden olur. Ancak tanrıların gürültüsü Apsu'yu rahatsız eder ve onları yok etmeye karar verir. Tablet iki ve üç. Tiamat'ın isyanı. Apsu tanrılar tarafından öldürülünce Tiamat öfkeyle dolar ve intikam almak için bir ordu toplar. Tanrılar korkuya kapılır ve Tiamat'a karşı savaşacak bir kahraman ararlar. Tablet dört. Marduk'un yükselişi. Genç tanrı Marduk, Tiamat'a karşı savaşmayı kabul eder. Ancak bunun karşılığında Tanrılar Meclisi'nde en yüksek otoriteye sahip olmayı talep eder. Tanrılar Marduk'un gücünü test eder ve onu lider olarak kabul eder. Tablet beş altı. Tiamat'ın yenilgisi ve evrenin düzeni. Marduk Tiamat'ı yenerek onun bedenini ikiye ayırır ve bir parçasıyla gökyüzünü, diğer parçasıyla yeryüzünü yaratır. Ardından insanlığı tanrıların hizmetini görmesi için Tiamat'ın yardımcısı Kingu'nun kanından yaratır. Tablet yedi. Marduk'un tahta çıkışı. Marduk tanrılar tarafından övülür ve Babil şehri onun dünyadaki merkezi olarak ilan edilir. Destan Marduk'un elli ismiyle sona erer. Enuma Elish sadece bir yaratılış hikayesi değil, aynı zamanda kaos ve düzen, güç ve otorite, tanrılar ve insanlar arasındaki ilişki gibi evrensel temaları işler. Kaos ve düzen. Tiamat kaosu temsil ederken Marduk düzeni sağlayan bir figürdür. Bu antik insanların doğayı ve evreni anlama çabalarını yansıtır. Güç ve otorite. Marduk'un yükselişi Babil'in siyasi ve dini gücünün bir simgesidir. Destan kralın tanrılar tarafından seçildiği fikrini pekiştirir. İnsanın rolü. İnsanlar tanrıların hizmetkarı olarak yaratılmıştır. Bu antik dünyada insanın evrendeki yerine dair bir bakış açısı sunar.
Ayrıca Enuma Elish'in diğer yaratılış mitleriyle de benzerlikleri dikkat çekicidir. Örneğin Tevrat'taki yaratılış hikayesiyle birçok paralellik bulunur. Bu antik kültürler arasındaki etkileşimi gösterir. Enuma Elish, antik Mezopotamya'nın dini, kültürel ve siyasi yapısını anlamak için eşsiz bir kaynak. Sadece bir mit değil, aynı zamanda insanlığın evreni anlama çabasının bir yansıması. Bugün bile bu destan, bize kaosun içinden düzeni yaratma, güç mücadeleleri ve insanın evrendeki yeri gibi temalar üzerinde düşünme fırsatı sunuyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve antik mitolojiler hakkında daha fazla içerik görmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.